Selamünaleyküm. Rabia'nın Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün çörek yapacağım. O yüzden aralık diyor biz buraya. <laughs> Aralığa unumu getirdim. Un eleyeceğim şimdi. Leğenim de, eleğim de burada. Emine de getirmiş bir tane elek. Ondan eleneceğini zannediyor kuzum benim. Büyük eleğimiz var bizim bir tane. Şöyle onu bundan eleği yok. <laughs> Bu da benim tencim. Tenç diyorlar buna burada. Leğen, alüminyum leğen. Unum var. Yarım bir önceden kalma unum var. Bu özlü un. Çok az ama özlü bu. Azıcık bir şey. Bu da özsüz unum. Yani bu tamamen buğday unu. Öbürü de buğday unu ama bu koyu unu. Bunları eleyeceğim ben. Ondan sonra yoğuracağım inşallah. Yoğururken de içine sadece su, tuz, maya koyacağım. Tuzsuz zaten olmaz, mayasız da olmaz. Hafif sıcak suyla, çok sıcak değil de ılık suyla yoğuracağım. Ondan sonra fırını yakmaya gideceğim. Hepsini göstereceğim inşallah. Geçenki videomda kaynanamgile yardıma gitmiştim. Orada video çektim. Gördünüz ama bu sefer ben yapacağım çöreği. Benim çöreğim. O yüzden tam detaylı inşallah nasip olursa göstereceğim. Besmelemi çekeyim, başlayayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çok özlü arkadaşlar bu unum. İki elek falan anca vardır herhalde içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Elenmesi olmaz zaten arkadaşlar unumuz. Mutlaka elememiz lazım. Yiyeceğiniz, işiniz gücünüz çörek durmadan çörek yapıyorsunuz diye. Dondurucum var benim arkadaşlar. Dondurucum büyük. Dondurucuya koyuyor. Taze taze yiyor. İkişer ikişer, üçer üçer yiyeceğimiz kadar çıkartıyor. Artı zaten ben bu çöreği yapmazsam, ekibimi dağıtırsam bir daha çörek yapamam. Burada herkes bir ekip olur. 3 kişi, 2 kişi. Hep aynı insanlarla fırın yakar kış boyu. 2 ayda bir çörek yapıyor biz zaten. Bir de sobada da yaptım zaten. Onun videosunu da paylaştım sizinle.
Yani tam iki elek un varmış. Yarım yarım o bir olduysa bundan da iki oldu. Çok koymuşsun içine. Pof pof ediyor. Birazını alalım olmazsa. Daha çabuk elensin. Tuzunu da atacağım şimdi içine. Tamam Emineciğim. Evet arkadaşlar, ben bunu bitirdim. Eledim unumu. Unlarımı da kaldırdım, kenara koydum. Unumu da eledim. Yarım torba eledim tam. 50 kilonun yarısı 25 kilo. Bu 25 kilo un. Bu kadar oldu. Allah ağzına yedirsin inşallah. Yoğururken de göstereceğim. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Şöyle keşke yoğururken de gösterebilseydim ama herkes uyuyordu. Şu çoluk çocuk uyuduğu için gösteremedim. Akşamdan unumu eledim. Sabah ezanında hava aydınlamadan, ezan okunmadan kalktım, hamurumu yoğurdum. Yoğururken gösteremedim. Tripodu ayarlayamadım arkadaşlar. İçine sadece tuz, su, maya koydum. Su sıcak suydu. Çok aşırı derece soğuk değildi. Ilık da değildi. Tuzunu da 2 avuç tuz attım. Kendi avucumla, elimle. Avuç deriz ya. 3 yemek kaşığı da maya koydum. Yaş maya kullanmıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi üstünü örteceğim. Hava aydınlar birazdan. Fırına gidip geleceğim. Fırını yakacağım. Fırında görüşürüz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben fırına geldim. Fırının külünü aldım. İçini temizledim. El arabamız, el arabayla aldım içinin külünü o kürekle. Şimdi başını kayacak şu odunlarla.
Tamam. Çeşmesi de var buranın. Çeşmeyi açtım. Dışarıda Fatma yengem pakır yıkıyor. Şimdi yakacağım ben burayı ince hayırlısıyla. Çok mu açtım? El arabayı çıkarayım. Arkadaşlar hamurum böyle taştı. Siniyi kaldırmış maşallah. Sofram temiz, yeni yıkadıydım zaten arkadaşlar. Hemen toplayacağım. Taştığını size göstermek için. 3 yemek kaşığı maya böyle taşırmış maşallah. Bana kolay gelsin. Fırında görüşürük. Fırına gidiyor. Yoldayım. Bizim arabamız yok. El arabasıyla götürüyor. Bu da araba sayılır. El arabasıyla fırına gidiyor. Hamur götürüyor. Çok zor ya. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Daha çöreğe itmeye başlamadan yoruldum. Fırında görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Soğuk suluğa kaldım. Fırında da az kaldı. Bayağı uzak. Bizim evle burasının arası. Pek yoruldum. Çörek gitmeye başlamadan yoruldum. Bezi alıyor biz. Fırın nasıl iyi ısınmış. Sanki mübarek eliniz terazi nasıl ikisi de aynı aynı atıyor ya. İki el anlaşıyor musunuz yoksa?
Ne bileyim çok saç oldu.
Ne? <laughs> Gram gram aynı ölçüde.
Değil mi?
Evet.
Kayra. Kayra çıktı mı? Fırın söndü herhalde. Bir ateş ataydınız. Kayra abi otla anne fırın otla. Fırınımız yanıyor böyle.
İşte geliyor.
Evet arkadaşlar pişiriyor. Atmaya başladık. Emine şu pişenleri çek. Bir yandan atıyor, bir yandan çekiyor. At çek yapıyor hemen. Bunları iyi çek. Şunlar da böreklerimiz. Bizim çörekler az kaldı bitiyor. Emine yapılan çörekleri göster anne. Yakından göster.
Böylece koyuyor yani. Tam şey olmuş değil mi? Olmuş gibi olmuş.
Tekrar çekti ya.
Olmuş gibi olmuş bu da.
Biraz bekleyelim. Daha sonra yemeği olmamış gibi.
Ondan tutmamış.
Yok ya, arkandaki burada yalnızsın sen.
Ya aman canım.
İyi olsun.
Ne dedik?
Getir yanıma getir beni çekeyim.
Ben uğraştıkça zaten.
Bizim Gülağacı'nın meşhur pideli gibi ekmeği. Pideye de benziyor. Ramazan pidesine. İndi indi.
Meral çağır da kenarlarına bir bassın.
Ezan okunuyor bu arada. İkindin oldu.
Ay.
Bunu mu dolduruyor?
Şu
Yok.
Çek ya bakayım.
Allah.
Yumurtaya batırdır.
Kuru kuru ne söylesin kadın şimdi yani? Daha ne anlatsın?
Ne anlatayım? Bizim Aksaray'ın çöreği işte.
İlçemizin çöreği.
Gülay'ın ilçesinin çöreği.
Gözüm olmadı, ben bozamıyorum.
Bunu almamış.
Hiçbir araya gelemem. Sürekli çekim yaparsan konuşturmaz.
Korkarım telefonu ya. Başlayacak sesine şişine. Yavrum. Şöyle atabilirim. Anam yapıştırdım. Altına azıcık un atma lan. Şeyler gibi. Bismillah. Şöyle sana zorluk olur şöyle. Hah, şöyle koyuyor. Herkese bir iki taraflı koydu, zor attım.
Ben sana da olmuş dedim. Sen ya. Ha? Bir an için. Ha, dilim hoş değil.
O da Rabiş. <laughs> Rabiş halıya gitme mi?
Ha.
Niye terk ettin halıyı?
Halıyı terk ettim. Çocuklar derse giremiyor ben halıya gidersem.
Ha.
Kapandıydı zaten. Yılbaşında açılacaktı.
Tamam bacım, bir hafta hastaneye gittim de. Hatta 3 günde ablam yattı da.
Burayı çek, şurayı, şu yapılanları çek.
Allah çok şükür ya.
Durun anneciğim.
Şeyse cara açılır. Şimdi olsaydı çabuk açılır.
Yine de açılıyor.
Çek.
İşte bu kadar daha Meral açıyor. Meral açmasa hiç şey demem ben işte. İşte Rabia'nınkini de böyle ettik. Çöreklerin
Maşallah nasıl iyi yanıyor bari.
Ne demiş?
<coughs> Saat ta nereye vuruyor ateş.
Allah. Allah.
Sordum.
Ana.
Kerpiç böyle ateş çıkarıyor.
Dursun mu?
Dursun şurada karalı var. Oradan da saçılır.
Yok.